Sevgili S Sport izleyenleri, Turkish Airlines EuroLeague'de tam sezonu yarıladık. 17. haftadayız. Bu akşam şahane bir karşılaşma var. Bizler de TOSFED Genel Sekreteri Formula 1 tutkunu Serhan Acar'ı yanımıza alıyoruz. Sürücü koltuğunun yanına oturtuyoruz. Belki bir sürücü koltuğuna da geçebilir Serhan abi. Ve tabii ki Sinan Erdem Spor Salonu'na Anadolu Efes Fenerbahçe Beko karşılaşmasına Renault Astral'le gidiyoruz. Haydi binelim. Kanaldan çıktık. Yolumuz <laughs> derbi, EuroLeague derbisi.
Derbi. Evet.
Serhan abi, öncelikle keyifler nasıl, sağlığın nasıl?
Her şey yolunda. Formula 1'in olmadığı kış ayları biraz daha rahat geçiyor benim için. Bir yandan yayınları ve sporu özlüyorsun. Bir yandan da işte hem kendine hem aileye vakit ayırma şansını yakalıyorsun. Onun için Aralık ayı genelde böyle geçiyor. Ben de Ocak, Şubat'ta yavaş yavaş kaşıntı başlıyor ya. Yarışlar başlasa anlatsak falan diye. Dolayısıyla nispeten rahat bir zamandayım.
Ne güzel.
Keyfim iyi.
Keyfin iyi. Basketbol maçlarına aralarda geliyor musun?
Geçen sene bir iki tane EuroLeague maçına geldim. Hem bizim S Sport'un yayınlarında hem sağ olsun Anadolu Efes ve Fenerbahçe Beko'dan zaman zaman davet ediyorlar.
Biliyorum. Evet.
Onun için çok böyle korokor takip edemiyorum her hafta ama basketbolu tabii çok çok sevdiğim, hatta otomobil sporundan sonra en sevdiğim ikinci spor, öyle söyleyeyim. İşte ben 90'larda işte çocuk yaşlarda izlemeye başlamıştım. İşte Petar Naumoski ve Efes Pilsen hücumuyla başladık. Sevgili Murat abiye de buradan selamlarımı, saygılarımı ileteyim. Ondan sonra dolayısıyla o tutku her sene giderek daha da arttı ülkede, ne mutlu ki. Bir yandan da tabii başarı tutkuyu, tutku da başarıyı belki de besliyor. Yani şimdi bugün gittiğimiz maçta işte iki tane Türk basketbolunun lokomotif takımının resmen bizim için bir derbi olan, aynı zamanda Avrupa'da derbi olan bir maçına gidiyoruz. Ve bu iki takım bize inanılmaz bir şey gerçekten.
Tabii.
6 sene üst üste EuroLeague'de final izlettiler. 3 tane şampiyonluk geldi Türkiye'ye.
Evet ya.
Yani benim izlemeye başladığım yıllarda hayaldi bunlar.
Evet.
Yani hayal bile değildi belki de. Hani yani Final Four'a gidebilmek çok büyük başarıydı. Biz artık onu neredeyse başarıdan saymaz hale geldik. Hani daha doğrusu yanlış anlaşma, varsayılan başarı o oldu zaten hani.
Evet, zaten gidiyoruz oldu.
Zaten gidiyoruz yani.
<laughs>
Hatta işte yine Fenerbahçe ile Efes işte Final Four'da karşı karşıya geldiler. Yani 2019'du galiba.
Tabii ki, evet. Evet, 2019.
Hepsini bir arada düşündüğümüzde basketbolda bir hakikaten muazzam bir dönemde yakaladık.
Vitoria Gasteiz.
Yani Avrupa'nın resmen en iyi takımlar arasındayız yani.
Evet.
Her sene böyle bir hani bir sene denk gelir, herkes kötü oynar, senin kadron iyi çıkar falan.
6 yıl üst üste bir Türk takım final oynadı ya. 3 tane şampiyonluk geldi ülkemize.
Evet.
Ben çünkü şeyi çok net hatırlıyorum. 96 Koraç Kupası şampiyonluğu o yıllarda ülke için çok büyük olaydı.
Ben 3 yaşındaydım.
Çok büyük başarıydı.
Benim babam o kadrodaydı doktor olarak.
Yok, ben çok net hatırlıyorum. Öyle mi?
Ondan dinliyorum.
Şahane.
Ama sen hatırladığını anlatsana Serhan abi.
Peter Naumoski işte, Ufuk Sarıca, Volkan Aydın, Conrad McRae, Tamer Oyguç, Taner Korucu, Mustafa Kemal Bitim.
Volkan Aydın.
Ondan sonra
Sancar.
Bora Sancar. Bütün yedeklere kadar biliyorduk yani, bütün kadroyu ezbere biliyorduk.
Vay be.
O zamanlar çünkü olaydı gerçekten yani.
<laughs>
Dolayısıyla o günlerden bugünlere bir başarı hikayesini bir spor sever olarak görüyor olmak da şahane.
Bu arada Serhan abi biz koltuğumuzu ısıttık.
Evet.
Isıtıcıyı açtık.
Sıcak sıcak gidiyoruz.
Sıcak sıcak geliyoruz. Şimdi tabii basketbolla alakalı sana sormak istediğim diğer şeyler de var. Mesela 2023-2024 sezonunda Anadolu Efes'in Benim Yerim Burası kısa filminin başrolü sendin.
Estağfurullah.
Yani oyunculuk var, TOSFED Genel Sekreterliği var, Formula 1 tutkunluğu zaten var.
<laughs> Yok canım. <laughs>
Formula 1'i sevdiren adam diyebilir miyiz bu arada sana?
Ya biraz iddialı olur. Sağ ol, teşekkür ederim. Formula 1 aslında Türkiye'de işte NTV döneminde başladı Türkiye tutulmaya bu işe. İlk yayınlar sene 5'teydi canlı yayında. Sonra 6 sene NTV'de yayınlandı. Ve o arada işte Schumacher döneminde Türkiye Formula 1'de gerçekten tanıştı. Devamında Türkiye Grand Prix'si geldi 2005'te. İşte yayın hakları el değiştirdi. Bana kısmet oldu falan ama toplamda çok uzun bir hikaye bu. Ben tabii kendi rolümü en iyi şekilde oynamaya çalışıyorum. Çok sevdiğim bir şeyi yapmanın hazzıyla, keyfiyle, tutkusuyla onu mümkün olduğu kadar ekrana yansıtmaya çalışıyorum. Ya bugün şu anda burada olmaz gibi basketbol sevdiğimiz için gidiyoruz şu anda salona.
Evet, maça.
Yani aslında bu bir şekilde senin için iş, benim için şu an daha çok eğlence ama normal senin için de eğlence, onu biliyorum. Hani spor...
Ama benim senin yanında oturduğum Formula 1'de de öyleydi. Burada da öyle, her şey eğlence. Çünkü öyle kılıyorsun. Gerçekten şaka bir yana yaptığın işi veya anlattığın şeyi, hatta yani tabiri caizse sattığın ürünü o kadar güzel ve enerjik ve eğlence için satıyorsun ki veya yapıyorsun ki veya anlatıyorsun ki o aslında herkesi ekran başına topluyor, senin sesinle buluşturuyor.
Teşekkür ederim, sağ ol, estağfurullah.
Ben sana çok net bir şey söyleyeceğim. Ben Formula 1'i sen anlattıkça daha çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim, onlara ettin.
Gerçekten.
Belki buradan <laughs> EuroLeague finaline gideriz beraber. Belki Anadolu Efes'le Fenerbahçe Beko oynar.
Berlin'e mi gidiyoruz?
<laughs> Niye olmasın?
<laughs> Niye olmasın? Ama Renault Austral'le gidelim.
Keyifle gezeriz.
Hibrit araçla. 130 kilometreye kadar çıkıyor. Şimdi hibrit araçların özelliğini sen benden daha iyi bilirsin aslında.
Estağfurullah.
Bu dönemde hibrit araç kullanılması daha önemli değil mi?
Ya tabii Formula 1'den şimdi sen sözü açtın. Formula 1'de çok bağlantılı bir teknoloji bu aslında. Formula 1 bu hibrit sistemi, yani Otomobildeki kinetik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürüp aslında boşa giden enerjiyi geri kazanmak çok özetinde.
Hı hı.
Bu sistemi 2009'da kullanmaya başladılar. 15 sene evvel.
Öyle mi?
Tabii. Yani aslında ya ilk Formula 1'de kurallara kondu bu.
Kim tarafından peki şey?
İşte Ferrari, Renault ve ki Renault şu anda da bu sistemin zirvesinde yer alıyor ve o zamanki Mercedes motor üreticileri takımlara bu sistemi sağlamaya başladılar. Şimdi bu otomobilde de öyle. Aslında otomobil frenleme yaptığında ya da ayağını gazdan çektiğinde sürüş moduna bağlı olarak kendi kendisini şarj ediyor. Yani bataryadaki o gücün hiç bitmemesini sağlıyor.
Hı hı.
Çünkü normalde içten yanmalı otomobillerde aşağı yukarı şu anki limit şöyle. Yaklaşık olarak dörtte birini harcadığın benzinin güce dönüştürebiliyorsun. Yani çok ortalama termal verimlilik diye bir şey var.
Dörtte birini. Hı hı.
İşte çünkü otomobildeki bir şekilde benzini veya işte mazotu yakarak bir güç elde ediyorsun ama bunun büyük bir kısmı aslında egzozdan ısı olarak atmosfere uçup gidiyor.
Hı hı.
Bir kısmı işte kayıplar oluyor bütün aktarma organlarında vesaire.
Hı hı.
Çok ortalama 4 litre benzinin gerçekte 1 litresi sana tekerleklere güç olarak geliyor. Kalan üçünü boşuna yakıyorsun.
Hı.
Yani bu tabii fizik kuralları gereği şu anda hani mevcut teknolojide. Hibrit otomobillerde bu oran çok daha iyi. Yani çok daha verimli. Çünkü o aslında mesela her seferinde frenlemede ne yapıyorsun otomobilde? İşte fren diskini balatalar sıkıştırıyor. O hareket enerjisini ısıya dönüştürüyor.
Dönüştürüyor.
Frenler ısınıyor. Sen de bu arada sürtünmeden dolayı yavaşlıyorsun. Oradaki acayip bir aslında enerji kaybı var. İşte mesela bu şekilde hibrit teknolojisi o enerji kaybını aslında enerji kazancına çeviriyor.
Çok güzel ya.
Onun için de sen frene bastığın anda aslında belki bir kilometre sonra seni ileriye götürecek gücü dolduruyorsun otomobile.
Hı hı.
Şahane bir teknoloji o açıdan. Bu otomobil gerçekten bunun en iyi örneklerinden bir tanesi. Yani bir yandan bir benzinli otomobilin o sürüş keyfi var.
Hı hı.
Bir yandan hibrit teknolojisinin sana getirdiği çok büyük bir konfor, çok büyük bir yakıt tasarrufu, çok büyük bir teknoloji var. İkisinin birleşimini görmek gerçekten çok keyifli şu anda oturduğumuz gibi.
Serhan abi, senin için bir araçta olması gereken, yani mutlaka olması gereken 4-5 şey nedir? Onları sıralar mısın? Şimdi bunu sana sormayacağım da ben kime soracağım?
Önce ya ben elektrik mühendisiyim.
Spor sektöründen.
Dolayısıyla elektrikli otomobillere aslında çok daha yakın olmam gerekir ama damarlarımda da tabii 98 oktan benzin akıyor muhtemelen. Onun için ben önce benzinli motor istiyorum.
<laughs>
Yani bir o benzinin kokusunu, gücünü, sesini bir duymak istiyor insan. Otomobil sürmek keyfi olarak baktığında. Devamında tabii ki insanın işte daha genç yaşlara daha hızlı otomobil olsun, işte uçsun, kaçsın, yanmayayım falan filan istiyorsun ama yaş 40'a gelince daha fazla konfor arar hale geliyorsun. İşte daha geniş bagajı olsun, çocuğun pusetini daha rahat koyayım falan kısmına geliyorsun. Bu bir aslında paket. Bir yandan tabii otomobil tutkunuysan önce senin kalbine hitap etsin, güzel gözüksün. Yani içine bindiğin zaman kendini sana iyi hissettirsin istiyorsun. Mesela otomobil seçimlerindeki en önemli kriterlerden birisi şu anda tuttuğun direksiyon. Çünkü en çok buna bakıyorsun farkına varmadan. İnsanların otomobil seçerken ki en çok ilgilendiği şeylerden birisi farkına varmadan o direksiyonda kendini iyi hissetmek. Yani karşında güzel bir görüntü olması.
Bu arada
Şu an senin önünde neredeyse evdeki televizyon kadar bir ekran var.
gerçekten yani bu ekranın büyüklüğü ve bu multimedya ve gösterge panelinin de büyüklüğü o kadar şahane ki.
<laughs>
Yani televizyon, gerçekten televizyon ve konforlu bir şekilde bu arada.
Evet.
Yani son dokunmalar, işte ayarlamalar, driving eco'lar.
Bir yandan da benim için tabii sağ ve sol tarafta Alpine logosu var. Bu bildiğin işte Formula 1 takımı Alpine'le ve işte aslında Renault'un spor otomobil markasıyla beraber geliştirilen de bir otomobil. Onun için tasarım olarak da çok şık. Bir yandan hani bir Formula 1 esintisini otomobilde görmek de benim gibi yarış tutkununa kendini daha iyi hissettiriyor.
Ve şuradaki yukarıdaki panoramik cam bence Formula 1 tutkunları <laughs> gibi yani geniş bir görüntüyü sağlıyor.
Evet. Bizi helikopterden takip eden ekibimizi <laughs> daha rahat görmemizi sağlıyor.
<laughs> Drone, helikopter.
Tabii.
Bu araç aslında Renault Austral bence biraz şey gibi, bir hani güzel bir model vardır olur ya, podyumda yürüyen, yani hem alımlı hem böyle bakımlı.
Veya direksiyonda oturan.
Vay, çok teşekkür ederim. <laughs> Çok naziksin, çok incesin.
<laughs>
İşte öyle yani biz şu anda bir çok güzel bir şeyle birlikteyiz. Ben bu arada telefonumu şöyle şarja da koyuyorum. Bak şimdi. Şu an telefonum şarj oluyor.
Keyfimiz yerinde diyorsun yani.
Keyfimiz yerinde. Elektrikli şarj özelliği var. Panelimiz kocaman. Serhan Acar yanımızda ve Formula 1 konuşarak derbiye gidiyoruz.
Neredeyse benzin harcamadan yolda gidiyoruz.
<laughs> Vallahi neredeyse benzin harcamadan yolda gidiyoruz.
Allah şahane.
Renault'a gelecek olursak. Alpine dedin, Renault'dan bahsettin, Formula 1 konuşuyoruz. Renault senin için neyi ifade ediyor? Yani şöyle, hem Formula 1 tarihine baktığımızda, hem araç tarihine baktığımızda, hem Fransız bir araba kültürü de diyebiliriz değil mi Serhan abi yani?
Doğru, tabii.
Ne ifade ediyor?
Ya Fransa dünyada otomobil teknolojisinde hakikaten öncü ülkelerden bir tanesi. Pek çok markası var.
Fransa bir yandan aslında Formula 1'in doğduğu yer. Hem dünyadaki ilk otomobil yarışının yapıldığı yer. Tarihteki ilk otomobil yarışı Paris ile Rouen arasında. Hem de Grand Prix adını verdiğimiz bugünkü Formula 1'in atası olan yarışların başladığı yer. Uluslararası Otomobil Federasyonu merkezi Fransa'da. Onun için Fransa otomobil sporları için çok kritik, çok önemli bu işin öncü ülkelerinden bir tanesi. Renault 70'li yıllarda Formula 1'de turbo motoru ilk defa kullanan marka.
Öyle mi?
Evet, Formula 1'de bir devrim başlatan markalardan bir tanesi. İlk turbo motorla yarış kazanan marka aynı zamanda.
Aa, şahane. Gerçekten mi?
Evet, dolayısıyla hani Formula 1 tarihinde Renault'un çok önemli yeri var.
Aa,
İşte neredeyse 50 yıldır aralıklarla bazen kimlik değişirse bile Renault Formula 1'in hep içerisinde. Bugünlere baktığımızda tabii grubun içerisindeki spor otomobil markası Alpine'le yarışıyorlar ama aslında yani otomobilin genleri Renault. İşin gerçeği Renault geliştiriyor otomobili.
Renault.
Onun için de Renault tabii sadece Formula 1'de değil. Diğer otomobil sporları branşlarında mesela rally'de de bir Renault 5 Turbo vardır. Bizim çocukluğumuzda efsane otomobildir yani.
<laughs>
Tabii Jan Ragnotti'nin ellerinde neler neler yaptığını böyle ağzımız açık hala bakarız YouTube'da. Bir ara bak. Ben sana linkleri gönderirim.
Tamam, bakayım ne olur mutlaka.
Bir otomobil cambazı var yani Ragnotti diye. Dolayısıyla Renault'un otomobil sporuna katkısı yani otomobil sporunun tarihi boyunca çok büyüktü.
Sen Anadolu Efes'in reklam filminde oynadın. Anadolu Efes'in
Ya çekimle oynadım. Çok reklam filmi gibi değildi. Ama keyifli bir şey oldu hakikaten.
çekim diyelim ama çok keyifli ve çok güzel.
Evet.
Çaylak vardı, sen formanı giymiştin.
Evet. Çaydan kim olduğunu biliyorum.
Ben bilmiyorum.
<laughs> Ben biliyorum.
Kim Çaylak ya?
Söylemeyeceğim. Erdi beni öldürür. Ama <laughs>
Ha, peki tamam. O zaman söyleme. O sizin aranızda sırsa.
Ama yolda görsem bu çaylak diyebileceğim şekilde bir muhabbetim oldu yani.
Peki genç mi?
Genç.
Tamam.
Benden genç. Genç genç evet.
Senden genç. Tamam. Senden gençse o zaman 18 yaşında.
Genç. Zaten çok gençsin.
<laughs> Hayır.
<laughs> Estağfurullah.
Hayır, aşk olsun.
Sağ olun, evet.
Şimdi Anadolu Efes Fenerbahçe Beko bir derbi. Az önce senin de dediğin gibi. Aslında Türk değil Avrupa derbisi.
Aynen.
En önemli bence yani 2023 çıkışının en önemli maçı diyelim. 2024'e girmeden önce işte önümüzde 3 gün var. 3 gün sonra yeni yıla giriyoruz Serhan abi. Anadolu Efes'te çok değişiklikler oldu. Erdem Can geldi, oyuncu değişiklikleri oldu, enerji değişti. Shane Larkin tamamen kaptan oldu artık diyebiliriz. Yani farklı beklentilerin olduğu bir dönem var Anadolu Efes'te. Hem koçtan hem oyunculardan. Gerçi yeni gelen transferler gelecek vaat ediyor. Özellikle Oturu son transferi. Bayern Münih deplasmanından mağlubiyetle döndük ama muhteşem bir verimliliği vardı. Boyalı alanda etkili isimler var ki sezon başında Anadolu Efes'in beklediği şey buydu. Yani şu anda beklentilerin olduğu bir dönem var Anadolu Efes'te ve yük Larkin'le Erdemcan'ın omuzlarında. Çünkü buradan giriyorum cümleme.
Hı hı.
Çünkü değişim bunu gerektiriyor ve sakatlıklar var. Will Clyburn gibi işte Elijah Bryant yeni döndü ama tam dönemedi. Rodrigue Beaubois, yani önemli isimlerin sakatlıkları da bulunuyor.
Sol.
Serhan abi bu arada çok iyi bir co-pilotsun ya. Ben bazen böyle buralarda kaybolabiliyorum ama bana yardımcı oluyorsun.
Rica ederiz.
Teşekkürler.
Keyifle.
Bu arada araba kullanmamı da 10 üzerinden sonrasında değerlendireceksin.
11.
11.
<laughs>
İşte bir kadını mutlu etmek nedir <laughs> Serhan Acar? <laughs>
Konuşarak bir yandan sohbet edip bir yandan otomobil kullanmak zor ama keyifli. Onun için gayet güzel.
Keyif. Ve Fenerbahçe Beko. Sarunas Jasikevicius geldi takıma.
Orada yeni koç var.
Orada da yeni koç var. Ama koçu...
Hatta bayağı yeni koç var yani. Hani çiçeği burnunda.
<laughs> Evet, çiçeği burnunda koç var. Ama vallahi geldiğinden beri 3'te 3'le. Monaco maçını da saymayı unutmayalım. Monaco maçı, Alba Berlin, evde Žalgiris, güzel galibiyetler geliyor Fenerbahçe Beko adına. Ve şimdi de kritik karşılaşma.
Bu sene bir de EuroLeague'in en azından ilk yarısı itibariyle baktığımızda iki takım da yani belki de bizde yarattığı beklentileri düşündüğümüzde kendilerinden bekleneni henüz yakalayamadı. Çünkü biz artık hani ikisinin de şampiyonluğu oynamasına çok alıştık.
Evet, az önce senin dediğin o kadar doğru bir şey ki.
Final Four hakikaten bizim varsayılan şeyimiz oldu. Beklentimiz oldu. Onun için de ikisini de bekle çıkışı yakalamak için hani böyle sezon orta bölümünde doğru zamandayız. Bir yandan da derbi ikisinin de hani futbolda klişe vardır ya, kaybetmeye tahammülü yok diye. Gerçekten öyle bir durum da var. Onun için bizi böyle çok keyifli bir maç bekliyor bana kalırsa.
Hı hı.
Zaten hakikaten Avrupa'da beklenen derbilerden birisi haline geldi. Yani iki dev Türk takımının birbirine karşı mücadelesi bizim için büyük gurur, büyük keyif.
Evet. Hı hı.
Umuyorum güzel bir maç izleyeceğiz bugün.
Vallahi evet, ben de çok heyecanlıyım. Hem maçın muhabiriyim hem seninle birlikte maça gidiyorum. Daha ne olsun ya? Ya gerçekten.
Sağ ol gerçekten. Bugün bu arada benim oğlumun doğum günü. Onun için benim için de çok kıymetli bir gün.
Doğum günün kutlu olsun diyelim.
Evet, küçük adam 2 yaşına giriyor. Selim Paşa'yı da buradan kutluyoruz.
Vay Selim Paşa, doğum günün kutlu olsun. Çok şanslısın, böyle bir ailen var. Her şey hayatında gönlünce olsun.
Ortada.
Co-pilotumuz da bana bu arada yardımcı <laughs> oluyor diyelim.
<laughs>
Valla güzel geçiyor. Basketbol dolu, Formula 1 dolu, spor dolu, futbol dolu. Yani spor hayatın çok önemli bir parçası Serhan abi.
Bugün için hibrit teknoloji dolu.
Bugün için hibrit teknolojisi dolu. Şimdi spor dedik, hayatın her alanında dedik. Şimdi şu Driving Eco'dan ben spor modunu aldım spor demişken. Serhan abi sen kullanmak ister misin?
Vallahi ben her türlü otomobili, her türlü motor taşıtı kullanmaya her zaman talibim yani.
<laughs>
Çöp kamyonu versen geçmek isterim direksiyona.
<laughs>
Böyle şahane bir otomobil daha da keyifli olur.
O yüzden istersen şimdi bir yanaşalım, dörtlerimizi yakalım.
Tamam. Tamam.
Hibrit aracın sürücü koltuğuna sen otur çünkü sürücü koltuğunda bir özelliği var, masaj özelliği. Ben de sen kullanırken senin için masaj özelliğini açarım. Şöyle rahat rahat, keyifle gideriz. Ne dersin?
Tamam. Tamam.
Tamam.
Şahane. Böyle teklif hayır denmez. Şahane.
Evet Serhan abi, şimdi sana devrediyorum.
Peki o zaman şimdi söz bende.
Söz sende.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım. Serhan abi, bu arada yani mesafe nasıl? Direksiyonla şeyin ve...
Valla elektrikli koltuk ayarı çok keyifli bir şey.
Hı hı.
Hafızalı olması güzel. Hani birden fazla insan devamlı otomobili kullanıyorsa kaydettikten sonra bindiğin anda otomobili ayarlamak, ideal sürüş pozisyonu çok rahat oluyor ki çok önemli bir şey bu otomobil kullanırken. Hem hakimiyet hem konfor hem de yorgunluk açısından normalde mümkün olduğu kadar dik oturacaksın. İşte iki eline direksiyon tutacaksın.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra doğru mesafede olacaksın direksiyona kadar. Ki hem daha az yorulacaksın hem de olası bir işte tatsız bir anda şöyle bir şey yapmak için normalde direksiyonu tamamen iki elle tutuyor olman lazım.
Oo! <laughs> Çok iyi.
Karşımıza bir şey çıksaydı o bir şekilde müdahale etmen gerekiyor.
Çok iyi.
Dolayısıyla her zaman böyle herkese tavsiye ederim. İki elleri direksiyonun üzerinde olsun.
Vay!
<laughs>
<laughs> Serhan abi, Koraç Kupası demek aslında basketbolun başyapıtı diyebiliriz ve ilk senin de dediğin gibi.
Olabilir.
Şu anda sence Avrupa'dan şimdi Anadolu Efes EuroLeague'de kupayı 2 defa getirdi. Hatta belki 3 defa olabilirdi. Fenerbahçe Beko aynı şekilde kupayı getirdi Türkiye'ye. Diğer kulüplerin de bence bir şekilde maddi, manevi daha fazla, daha yoğun hem ilgi hem yani tabii ki bunda sponsorluklar da çok önemli bir şey ama taraftar ilgisi, izleyen ilgisi, daha iyi transferlerle bunu yapabilme şansı çok yüksek Türkiye'de.
Evet ya, çünkü rekabet her zaman başarı çıtasını daha yukarıya taşıyor. Yani iyi bir örnek karşına çıktığı zaman diğer rakiplere, takım veya bireysel sporda da onu yakalamak için daha fazla şartları zorlamaya çalışıyor ve yavaş yavaş yukarı çıkılan bir durum oluyor. Bu arada Abdi İpekçi'nin yeni dönemdeki versiyonunun inşaatının önünden geçiyoruz.
Tam olarak.
Burası beni de çok heyecanlandırıyor. Ben burada eski versiyonda turnike atmışlığım var.
Senin.
<laughs> Evet. <laughs> Hiç beklemiyorsun değil mi?
<laughs> Sağ mı sol el mi?
Sağ el ya.
Sağ el.
Ya şöyle, ben 2 seneden fazla Paşabahçe minik takımında oynadım.
Kaç yaşında?
10,5-11 ile 13 yaşa doğru aslında. Ya ben aşağı yukarı 11-12 yaşındayken boyum bu kadardı. Maalesef sonra uzamadı. Dolayısıyla o yaş için çok iyi bir pivottum. Yani pot altını kapatan, uzun boyda rebound kovalayan falan filan.
Sonrasında uzamadı derken.
Ama o uzamadı, böyle kaldı yani. Paşabahçe'de de o zaman tabii Türkiye'nin en iyi takımlarından bir tanesi.
Tabii ki.
Hatta Anadolu Efes'le bir final serisi var. Biz işte hani şey oluyor ya, maçtan önce oyuncular elinden tutar, küçük şirin çocuklar. Onlardan birini benim hüviyetime düşün yani.
Evet.
Bayağı komik oluyor. Biz bütün final serisi maçlarına gittik. O Efes şampiyon oldu o zaman, Paşabahçe'yi mağlup etti ama maçlardan sonra da işte hani antrenman yapalım çocuklar biraz daha heveslensin falan diye bizi sahaya çıkardılar. Bir ufak maç yaptık. Turnike falan attı bir yerde. Eski Abdi İpekçi'de o efsanevi versiyonu tabii.
Vay.
Onun için de basketbolu seviyoruz gerçekten ya.
O zaman Serhan abi sen zaten işin içindesin.
Yok estağfurullah öyle değil yani. Birkaç sene denedik. Zaten ben 5 numaraydı.
Pozisyon 5 numaraydın.
Yetenekleri sınırlı bir pivot. Biraz Greg Ostertag'e benzetiyordum kendimi. Sonra büyüdükçe farkı da vardı bir yerde. Zaten benden basketbolcu olmaz yani. Hem boyum uzamadığı gibi yeteneğim de sınırlıydı yani. Ben yani işte bir guardlar kadar mesela topa hakim olamıyordum falan. Onu da gördüm yani. O çocuk yaşlarda bile gerçekçiydi yani. Benden olmaz bu iş dedim.
<laughs> Ne kadar güzel ya.
Nitekim olmadı.
Peki Formula 1 pilotu olmayı hiç düşünmüş müydün?
Ya tabii ki çocukken yarışçı olmayı hayal ediyorsun ama hani ya bir şekilde otomobil yarışlarının içerisinde olmayı hayal ediyordum.
NASCAR, Formula 1.
Yarışçı öyle böyle. Sonra tabii işte televizyonda anlatma hayalim gelişti. Daha böyle gerçek çünkü yarışçı olmak çok daha zor. Formula 1 imkansız bir şey yani. Hani benim buna tutulduğum yıllara baktığımızda.
Hı hı.
Onun için de böyle ben bugün itibariyle aslında hayallerimin çoğu gerçek oldu. Daha nasıl söyleyeyim? Daha gerçekçi hayaller kurdum belki de ondan dolayı.
Çok güzel. Yo, çok güzel. Ayakları yere sağlam basan hayaller diyelim.
Evet, hedef diyelim belki de yani.
Evet, evet, hedef diyelim.
Biraz hayat beni oraya götürdü. Biraz işte babamın lafı vardı. Şans hazır olana gelir evlat der. Şanslar geldi de ben onu kullanmak üzere hazırdım sanıyorum.
Ay. Şans hazır olana gelir. Çok güzel laf.
Bir de tabii onun üzerinden emek sarf ediyorsun yani. Hani hiçbir iş öyle kolay olmuyor.
Hı hı.
Yani önemli olan bir işin hakkını vermek. Ben hala yaptığım her işe o gözle bakıyorum. Yani mevcut şartlar dahilinde mümkün olan en iyi işi yapmaya çalışıyorum. Federasyonda da böyle, işte yarı yayınlarda da böyle, evde baba rolünde de böyle.
Hı hı.
Hani mümkünse diyorum daha iyisini başkası yapamasın aynı şartlar daha içerisinde. Çünkü o şartlar kısmının tırnak içerisinde bahsediyorum önemli.
Hı hı.
Yani belli imkanları yakaladıktan sonra karşılaştığı bir sonucu ancak o zaman görebiliyorsun.
Hı hı.
O parantez içerisinde elimden gelen her işin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Böyle işte keyifli işler karşımıza çıkıyor şu anda.
Ne?
Şahane bir otomobille, güzel bir hanımefendiyle şahane bir derbiye gitmek gibi.
Peki şu anda izleyenlerin, basketbol tutkunlarının da eminim senden duymayı merak ettiği şey, bilmeyi merak ettiği şey Formula 1 ile alakalı. Son sezonları diyelim. 2 sezondur diyelim hatta. Nasıl değerlendiriyorsun? Bu durağanlığı diyebilir miyiz Serhan abi?
Evet, dominant bir dönem tabii işin şey yapıyor. Biraz böyle tadını kaçırıyor. Devamlı aynı işte sürücünün ya da takımın kazanması.
Max, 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 Max.
Ama Formula 1 de mükemmelliğe dayalı bir spor. Yani mükemmelliğin veriye bağlı olarak mükemmelliğin peşinde koşan bir spor. O öbür taraftan bakarsan burada bir Red Bull ve Verstappen bir mükemmellik hikayesi yazdılar özellikle 2023'te. Onu da taklit edilesi bir tarafı var. Şimdi mesela Jordan'la işte Chicago Bulls'un işte evet yani o şampiyonluk aldığı yıllar çok sıkıcıydı.
Scottie Pippen.
72 galibiyet almışlardı bir sezonda. <laughs> İnsanlar o zaman Jordan'ı sevmiyorlar. Ya hep bu adamın olduğu takım kazanıyor diye. Halbuki 20 yıl sonra dönüp baktığında orada bir hikaye olduğunu görüyorsun. Belgeselde konu olacak kadar.
Ama adam...
Yani o dominant yıllar aslında farklı bir pencere açıyor spora dair. Belki içindeyken İzleyicilerin tadını kaçırıyor ya da hoşuna gitmiyor.
Doğru.
Ama orada işte o başarıyı o seviyede yakalamak için de başka bir hikaye çıkartmak gerekiyor ortaya. Onu da öyle, belki de bu çerçevede değerlendirmek lazım.
Evet. Ve şimdi Lewis Hamilton'cılar da bu sezonlara küs. Öyle değil mi? Sen de onu hissetmiyor musun?
Diğer herkes aslında öyle.
Hamilton'cılar, diğer herkes, Carlos'cular, işte Charles'cılar, herkes küs yani. Herkes küs. Sana dışarıdaki tepki veya işte yolda yürürken ya Serhan abi yeter artık ya denildiğinde sen bu az önce anlattığın cevabı mı veriyorsun?
O kadar sürem olmuyor tabii ama genelde şöyle oluyor. Sorunun kısa versiyonu abi ne olacak Ferrari'nin hali diye geliyor.
<laughs> İşte onu söylemek istemiyorum.
Diyorum biraz daha beklemek lazım.
Biraz daha beklemek.
Bu arada Deniz, bu otomobilde tabii şahane başka özellikler de var. Mesela şöyle bir kalkış yapabilmen gibi.
Muhteşem. Ben bunu yapamadım. Sen nasıl yapabildin bu kalkışı?
Valla maharet otomobil de bende değil.
<laughs> Vay
Yani bir anda böyle yarış moduna da geçebiliyorsun.
ve Sinan Erdem'e giriyoruz. Yarış modumuzu açtık. Sinan Erdem'e giriş yapıyoruz ve derbiye mi giriyoruz?
Evet, şahane bir maça doğru gelmiş olduk.
Serhan abi, yani keşke bu yarış modunu, sport modu önceden açsaydık ya seninle. <laughs> Ağzına sağlık. Enerjini gerçekten çok keyifle yani paylaşıyorum burada.
Çok teşekkür ederim. Keyifle.
Şimdi evet, şahane bir maç bizi bekliyor.
Şahane de maç bizi bekliyor.
O zaman bir alkış yapalım Anadolu Efes'e, Fenerbahçe Beko ve Serhan Acar'a diyorum.
Evet, keyifle ve gururla iki takımı takip etmeye devam ediyoruz.
Evet.
Spor severler olarak.
Astral'le geldik. Şimdi o zaman içeri giriyoruz.
Haydi bakalım.
S Sport ekibi olarak.
Asıl eğlence şimdi başlıyor.
<laughs> Evet, hadi gidelim.